Merhabalar arkadaşlar. Evet, yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Bilim kurgu tarzı bir hikaye bu. Avcılar ve Son Irk. Kanalıma abone olup <clears throat> bildirim zilini açmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hem de çok çok seviyorum. Sizlerle olmak beni bahtiyar ediyor, inanın. <clears throat> Gıcık geldi. <clears throat> Kusura bakmayın. Evet. Yıl 2177. Çoktan kurulmuş olan tek dünya devleti artık ayakta değildi. Çünkü o da yıkılmıştı. Bu kurulmak istenen tek dünya devleti neticesinde tüm insanlar hayatını kaybetmişti. Bu kendini bilmez, hayalperest, çılgın ve acımasız güçlerin uyguladığı kanunlar sonucu maalesef insanoğlu hayatını kaybetmişti. Çoğu insan yok olup gitmişti. Geliştirdikleri akıllı zekaya sahip insansı robotlar ve de çok eskiden beri işbirlikçileri olan reptilyanlar ile ortaklık çıkmaza girmişti. Robotlar ve reptilyanlar bu ortaklığı bozmuştu. Yani kendi ürettikleri robotlar kendilerini isyan etmeye başlamıştı. Tek din, tek devlet diye gelmişlerdi insanların karşısına. İklim krizi, gıda krizi, yeni ve arkası kesilmeyen türlü salgınlarla, virüslerle. Dünya artık öyle bir hal almıştı ki nefes almak ne mümkün. Yaşanmaz bir hal almıştı. Her devlet bundan nasibini almıştı. Çok acı bir şekilde bedelini ağır ödemişlerdi. Doğal kaynaklar kurumuş, bitkiler, ağaçlar, her taraf kurumuştu. Denizler bile kurumaya yüz tutmuştu. Havayı ağır bir koku, yani metan gazı kokusu almıştı. Havada vardı metan kokusu. İnsanların bazıları bu durumu fark etmiş ve bir koloni oluşturmuşlardı.
Ve kendilerine son ırk diyorlardı. Kendilerini korumak, nesillerini sürdürebilmek için yer altında inşa ettikleri yeraltı şehirlerinde yaşamaya başlamışlardı. Evet, bunlar kendilerine Last Race, yani son ırk ve Hunters diyorlardı. Yani yok ediciler. Yer altında yaşamak kolay değildi. Ürün yetiştirmek, aç kalmamak için çabalamak, çocuklarına umut aşılamak için hayatın bütün zorluklarıyla baş etmeye çalışıyorlardı. Hem de yer altında. Yukarıda ise metan fırtınaları kopuyordu. Robotlar ve reptilyanlar kol geziyordu yukarıda. Küresel elitlerin yaptırmış olduğu sığınaklar da maalesef kendilerine mezar olmuştu. Şimdi o sığınaklarda reptilyanlar ve robotlar ortaklaşa çalışıp melez ırk üretmeye devam ediyorlardı. Maalesef insanoğlu tüm bu olanları ve olacakları sezememiş ve anlayamamıştı. Onların çoktandır dünyada olduklarını sezememişlerdi. Kumarcı kumarı iyi oynamıştı. Zarları iyi atmıştı ama nafile. Fakat iş işten çoktan geçmişti. Dünyayı harap eden bu manyaklar dünyanın elverişli olmadığını, başka gezegenlere gitmemiz gerektiğini söylemişlerdi bir zamanlar, yıllar yıllar önce. Onu insanların aklına sokmaya, bu düşünceyi onların aklına sokmaya çalışmışlardı. Evet, sonuç. Sonuç ise acı bir tabloydu. Yani acı bir tablo doğurmuştu. The End. Yani dünyanın sonunu getirmişti. Karlı mı çıkmışlardı bu işten? Ellerine ne geçmişti? Hiç. Hem de koca bir işten başka ellerine bir şey geçmemişti. Nükleer başlıklı füzeler, iç savaş, dünya savaşı ve mülteci akımlarıyla maalesef ülkeler karıştırılmıştı. Kurdukları akıllı şehirler hep bir hikayede kalmıştı. Akıllı hapishaneler, uyum hapishaneleri hep bir hikaye olarak kalmıştı. Yok edilmişti hepsi. Ya işaretlenen, beyinlerine çip takılan insanlara ne olmuştu? Maalesef ölüp gitmişlerdi.
Şimdi bir kural vardı Hunters'lar için, yani avcılar için. Yaşa veya öl diyerek saldırıyorlardı reptilyanlara ve robotlara. Kuralları buydu. Hayatta kalmak demiştik. Son ırkın hayatta kalması. Hayatta kalmak için önce yaşamalıydılar. Gıda ve içecek ihtiyaçlarını karşılamalıydılar. Ama nasıl? Evet, yer altında yaşamak öyle kolay değildi. Bir kuralı vardı yer altında yaşamanın. Dayanmak. Evet, kural buydu. Dayanmak. Cesaret. İhtiyaçlarını karşılamak zaten başlı başına bir sorundu burada. Yanlarında getirdikleri, üretmek için yanlarında getirdikleri bazı bakliyat türlerinden tünellerde açtıkları ufak tarlalarda yetiştiriyorlardı ürünlerini. Yanlarında tavşan da getirmişlerdi. Yıllar yıllar önce. Ve onların etinden faydalanıyorlardı. Ve ışığa ihtiyaç duymayan bitkilerle onları besliyorlardı. Havalandırma ya onu nasıl karşılıyorlardı? Solunacak havalarını. Evet, onu da bir filtre sistemi sayesinde kurmuşlardı. Bazı zaman arıza yapsa da solunacak havaları devamlı vardı. Avcılar demiştik. Yani kendi aralarında kurdukları, seçtikleri, askeri deneyimi olan eski askerlerden oluşan acımasız bir birlikti bu. Bu birliğin amacı yeraltı şehirlerinde güvenliği sağlamaktı. Bu şehirlerin kapıları ardı ardına dizili birçok kapıdan oluşuyordu. Her biri kontrol birimleri tarafından sabah ve akşam kontrol ediliyordu. Bir acil durumda avcılar devreye giriyor ve hırslarını alıyorlardı uzaylı varlıklardan ve robotlardan. Onlardan çok çekmişlerdi çünkü. Acımasızdılar. Niye acımasız olmasınlar ki? Onlar insanlığı yok etmişti. Geleceklerini mahvetmişti onların. Sloganları intikam, intikamdı. Ya yaşa ya öl. İntikamdı sloganları. Ya çocuklar, onlar ne yapıyorlardı? En çok sordukları şeydi, biliyor musunuz, anne ve babalarına, ebeveynlerine. Baba veya anne, dünya nasıl bir yer? Ay, güneş, yıldızlar. Babası veya annesi. Biz de bilmiyoruz oğlum veya kızım. Çocuklar. Biz de bilmiyoruz. Bize de babamıza da büyük babası anlatmış. Onlar da görmemiş dünyayı.
Ayı, güneşi, yıldızları. Biz de görmedik. Hiç mi görmediniz? Yok. Ama şöyle anlatırlardı. Güneş doğudan doğduğu zaman dünya ısınmaya başlar. Aydınlanmaya başlarmış. Kuşlar ötermiş. Rengarenk çiçekler açarmış. Rüzgar eser, yağmur yağar, kar yağarmış. Kış olduğu zaman. Kış nasıl bir şey baba? Mevsimler kış olduğu zaman kar veya yağmur yağar çocuklar. İşte böyle. Güneşi ve dünyayı ancak kitaplardan ve ebeveynlerden öğrenebiliyorlardı. Yaşamadan ve hissetmeden. Evet, son ırk bir nesil yetiştiriyordu. Tüm zorluklara rağmen. Tüm olumsuzluklar bir duvar gibi önlerine çıksa da. Hiç mi yukarı çıkmıyorlardı dünya yüzeyine? Avcılar özel giysileriyle arada bir yeryüzüne çıkıyorlardı. Kapılardan. Keşif amaçlı olarak. Ama o kadar tehlikeliydi ki. Eğer robotlar ve reptilyanlara yakalanırlarsa sonları çok acı oluyordu. Yukarıdan metal parçaları topluyorlardı. Ve onları kullanıyorlardı. Hiç mi onlardan başka kimse yoktu acaba yaşayan? Belki vardı ama kim bilir neredeydiler. İlginç olan ne biliyor musunuz? Kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşmüştü. Bu küresel güçler ve elitler. Bu hayalperestler. Bir gün avcılardan biri telsiz konuşmasında şöyle demişti. Anlatıldığına göre bana. Yukarıda büyük gemiler var. Gördüm. Onlara bindirilen köleler, insanlar var diyordu. Yanlarında robotlar ve reptilyanlar var diyordu. Sonra şöyle devam etmiş. Büyük gemilerle maden ocaklarında çalıştırmak üzere götürüyorlar demiş ve irtibat kesilmiş telsizden. Sonu malum. Sonu ölüm olmuştu. O avcının da. Evet, madende Mars ve Ay'da kurulan üslerde maden çıkarılıyordu. Ve insanlar orada çalıştırılıyordu. Ama şimdi o insanlar da öldü. Artık robotlar çalışıyor. Şimdi soralım şöyle kendi kendimize. Çok mu hayalperestiz? Yoksa gerçekleşecek mi bu olanlar? Bu yazılan senaryolar? Ya olursa ne gibi önlemler almamız gerekir?
Biliyor musunuz, tüm bu olanlar masum halk ve çocukları olmuştu. İnsan ırkının sonu yok olmuştu. Biz yaşayan son ırklar ne zamana kadar yaşayabilecektik? Bu acımasız düzene ne kadar dayanabilecektik bilmiyorum. İnsan korkularından kaçmak ister. Fakat bizler bu korkunç olayları görmezden gelmiş, adeta kör olmuştuk. Ve ne yazık ki beklenen son ile karşılaşmıştık. Tek biz mi? O hayalperest senaryoyu hazırlayanlar bile kendi kazdıkları kuyuya kendileri de düşmüşlerdi. Hem de dipsiz bir kuyuya. Son arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun.